Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kulaklı toka yapacağız. Böyle bir lastiğim var, evde vardı. Bir de parça kadife ipimi kullanıyorum. Burada başlarken hemen bir böyle bir imleğimi attım. Sonra geldim lastik tokanın kenarlarına bunu saracağım. Burada yaptığımız teknik sık iğne tekniği. Batıyoruz ve çıkıyoruz. Sık iğne. Bir süre sık iğne devam edeceğim bunu. Aralarda yaparken böyle elimizle biraz sıkılaştıralım. Sonra kulaklarını yapacağım. Onu da şimdi zaten göstereceğim sizlere. Burada da 3 numara tığ kullandım. Şimdi kulaklarda farklı bir işlem yapıyoruz. Zincir çekiyorum burada. Burada 5 tane zincir çekeceğim. Zincirimi çektikten sonra ilk olarak burada trabzan işlemi yapacağım bir tane. Trabzanı yaptıktan sonra ikinci trabzanımı yapacağım ve üçüncü trabzanımı yapacağım. Evet, ikinci trabzanımı da yapıyorum şu an. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Dördüncü de şu son yaptığım imlenin, bakın burada oradaki boşluğa batıyorum ve burada trabzan değil tek çekmeye çekiyorum. Sonra sık iğne şeklinde devam edeceğim. Burada arada tam 3 veya 4 tane sık iğne yapın. Ben 4 tane yaptım. Sonra geldim aynı yaptığım kulak, birinci kulakta yaptığım işlemi burada da aynısını yapıyorum. 5 zincir çekip sonra 3 tane trabzan yapıp dördüncüde de tek çekerek yapıyorum. Aynı teknik. Bunu siz şimdi böyle birazcık izleyin. Evde bulunan parça iplerinizle de yapabilirsiniz. Hani benim elimde kadife ip vardı, onunla yaptım. Kadife ile de çok güzel oldu. Pofuduk durdu. Evet. İkinci kulağımızı da yaptıktan sonra biraz bunu sıkılaştırdım, çektim. Bakın kulaklar oluştu. Çok tatlı oldu. Şimdi buradan sonrası tamamen sık iğne. Sonuna kadar sık iğneyi tamamladıktan sonra artık tokalımız oluşmuş olacak. Ben bunun bir de krem rengini yaptım. Renk renk yapabilirsiniz. Hatta yapıp satabilirsiniz. Ve bundan günde 2-3 tane de yapabilirsiniz. Hatta 10 tane bile yapılır hani başka bir işiniz yoksa.
Şimdi sonuna geldim burada. Sıkılaştırmak önemli. Ne kadar sıkılaştırırsanız o kadar pofuduk durur. Sonunda burayı da bağladım birbirine. Buradan ipimi keseceğim. İpimi oradan içine çektikten sonra tokamız bitmiş olacak. Evet, orayı da sabitledim. Sonra kesebiliriz buradan. Evet, içine çektim ve kesiyorum. Kestikten sonra buradan bu zaten daha hiçbir şekilde çıkmaz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.